Ha, Kafkas ekibimiz varmış. Hayırdır inşallah. Bir gelsin şu Kafkas ekibi önce. Herhalde en uydurma Kafkas ekibidir yani. <clears throat> Geçen günler Türkiye'nin en uydurma horon ekibi geldi.
Bir tanesi benim Adnan Bey.
Ne?
Bir tanesi benim, diğeri Edner.
Gelin bari bakın nasıl. <laughs>
Ama şevkleri güzeldi.
Hayır, onda altın madalya yani.
Orada yapabilir miyiz?
Rica edeyim, evet, daha iyi olur. Buraları devirmezsiniz hiç olmazsa.
Bir de şapkalarımızı giyecektik.
<laughs> Rica edeyim. <laughs> Keyfi de, şevki de yerinde bakalım. <laughs>
İyi almış.
Ya nasıl bir olay çıkacak şu an bilemiyorum.
Bizden daha başarılılar.
Ne?
Bizden daha başarılılar.
Evet. Şehir akımına kapılmış gibi titriyorlar. <laughs> Bize acil bir Karadeniz ekibi gelmesi gerekiyor. Hazırsınız. Oo, hakikaten kıyafetleri tam uygunmuş. Peki başlıyoruz. Dikkat. Ne?
Müziği en başa alabilir miyiz acaba?
Allah Allah. <laughs> Tamam, hadi başlıyoruz.
Ya hayatımda böyle bir Kafkas ekibi görmedim. <laughs> Hayır, gayret konusunda altın madalya. Cesaret konusunda altın madalya. <laughs>